Günler arkadaşlar, hoş geldiniz Nur'un Dünyası'na. Bugün evde patatesli, tavuklu, biberli ve bol patates, bol tavuk etli güveç yapıyorum. Tavuklarım buttu. Butları güzel ince ince doğradım ve şu anda görmüş olduğunuz gibi güveçime doldurdum. Toprak güveçime, kalıp desenli güveçime bol miktarda 1,5 kilo tavuk budum ve 1 kilo patatesim var ve sosumu hazırladım. Sadece tuz ve salça sosu böyle arkadaşlar bir kaseye doldurdum. Güzel üzerine gezdireceğim ve fırına 280 dereceli fırınıma süreceğim ve pişirmeye başlayacağım arkadaşlar. Bir kaşık salça ve çok büyük değil kasem, böyle bir küçük kase, bir kaşık koydum. Salçasız da güzel oluyor ama sos olmadan olmuyor, sosunu versin diye. Bir tane biberim var, bir tane soğanım var ve bol tavuk etli ve patatesli güvecimi güzel fırına sürmeye koyacağım.
Regardez, c'est ça l'attestation pour ici.
Üzerine maydanoz ve karabiber gezdireceğim ve fırına süreceğim.
C'est ça l'attestation pour ici. Tous les jours, il faut en faire un.
Evet arkadaşlar, güveç patatesli tavuğum güveçte fırınım ısındı, hazır ve sosunu döktüm. Patateslerim, tavuklarım tamamen söylemiş olduğum gibi bir adet biber, kırmızı biber de koyabilirsiniz. Ve evet arkadaşlar, şu anda maydanozumu dökeceğim. Maydanozum var. Evet arkadaşlar, maydanozlarımı da döktüm içerisine. Karabiberimi, etimi, 1,5 kilo et, 1 kilo patates.
Sosumu da döktüm. Fırına girmeye güvecim hazır. Tamamen pişmiştir. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi güveçimi fırından aldım. Pişti. Çok güzel oldu. Etleri falan harikulade olmuşlar. Ve buharı üstünde göstereyim. Güzel pratik pişiyor. Tam 45 dakika. Gerçekten çok güzel olmuş. Bir de bakalım pişmiş mi? Güzel erimiş. Çok sadece salçanın sosunu koymuştum. Su koymadım. Tavuğun kendi yağıyla pişti. Hoşça kalınız. Abone olmayı unutmayınız.